Evet, yine Eudora. Evet, ilk kanımı çaldın, süper. Evet, tanka da çaldırdık ilk killimizi. Neymiş o zaman? Kurtlukta kanun düşeni yemekmiş. Ne derler bilir misin kardeş? Öldürmek için giden ölmeyi de göze almıştır. Kendini 300 Spartalı sandı Ellam. Bak, öldü. Çakallara bak çakallara. Nasıl da uçuşuyorlar leşin peşine. Aha bir 300 Spartalı daha. O da öldü. Ne demişler kardeş? Papaz her zaman pilav yemez. Bruno'ya bu el üzüldüm biraz. Hep ölüyor. Tanrı'nın gazabı üstüne olsun. Lord da öyle boş boş duruyordu. Bari asist alayım Lord'dan. Evet, Lord da bizde ve zafer bizimdir. Herkese iyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.